Pari'nin ölümüyle ilgili herhangi bir kanıt bırakmak istemiyorum. Pari?
Bunu neden yaptın Neeti?
Neden bahsediyorsun? Ben ne yaptım ki?
Sen beni öldürmeye çalıştın Neeti.
Ne?
Evet. Beni öldürmeye çalıştığını biliyorum Neeti. Ama bunu neden yaptın?
Ne oldu, görüntüler nerede?
O kamera görüntülerini bulamıyorum.
Ne?
Anlamadım. Nasıl yani? İhtiyacımız olduğunda hiçbir şey alamayacaksak bu kameralar ne işe yarar?
Görünüşe göre oradaki kamera çalışmıyordu.
Belli ki sana karşı da bir şikayette bulunacağız. İşte o zaman aklın başına gelir. Kamera arızalıysa tamir edilmeliydi.
Özür dilerim.
Sadece özür dileyerek kaçamazsınız.
Komiser bey, şimdi ne yapacağız?
Bayan Parminder, lütfen endişelenmeyin. Kameralar yokken de polisler görevini yapardı değil mi? Biraz zaman alabilir ama bana güvenin. O sahte doktoru yakalayıp sizin huzurunuza getireceğim. Cezasını çektiğinden emin olacağım. Kameraları bir an önce tamir ettirin. Anlaşıldı mı?
Peki.
Gidelim.
Bunu neden yaptın Neeti? Sen benim en yakın arkadaşımsın. En iyi arkadaşım. Bana her zaman hayatım derdin. Ama bugün hayatımı almaya çalıştın. Sana ne oldu böyle Neeti? Biliyor musun? Bu dünyada en çok güvendiğim biri varsa o kişi sendin her zaman. Gözlerimi kapattım ve sana tamamen güvendim. Sen bana bir söz vermiştin değil mi? Sana ihtiyacım olduğunda beni koruyacaktın. Bana kol kanat gerecektin. Ve ben senin beni her türlü zorluktan kurtaracağına gözüm kapalı güvenirdim. Dedim ki benim Neeti'm bana bir şey olmasına asla izin vermez. Neeti, hani biz iki beden ve bir ruhtuk. Sen her zaman beni çok sevdiğini, benim için canını vereceğini söylerdin. Ne oldu o sözlerine şimdi ha Neeti? Bana nasıl zarar vermeye çalışırsın? Bir insan çok sevdiği birine nasıl zarar vermek ister Neeti, söyle bana. Konuşsana, neden susuyorsun?
Sen delirdin mi? Ne diyorsun sen? Saçma sapan şeyler söylüyorsun. Pari, neden senin canını almaya çalışayım ki? Sen benim arkadaşımsın değil mi? Yani eğer sen beni önemsiyorsan ben de seni önemsedim hep. Sen iyi bir arkadaş olduysan ben de her zaman iyi bir arkadaş oldum. Arkadaşlığımızı sürdürmek için her şeyi yaptım. Bak, eğer sen bana değer verdiysen ben de sana değer verdim. Bak Pari, dünya böyle işliyor. Ne ekersen onu biçersin. Eğer sen beni seviyorsan ben de seni seviyorum.
Yalan söyleme.
Şimdi de bana yalan mı söylüyorsun? Seni o sahte doktor ve hemşireyle kendi gözlerimle gördüm. Beni karanlık bir odaya kilitlediler ve öldürmek için zehirli gaz verdiler. Onları gördüm. Onlarla işbirliği yaptığını biliyorum Neeti ve az önce onlara para verdin sen. Hepsini gördüm. Bu yüzden lütfen yalan söyleme, beni kandırmaya çalışma.
Bak Pari, sen her şeyi cidden yanlış anlıyorsun.
Ben hiçbir şeyi yanlış anlamıyorum Neeti. Başka biri beni öldürmek istediğini söyleseydi yemin ederim ki onun dilini koparırdım. Bana böyle bir şey yapacağına asla inanmazdım. Kim söylerse söylesin buna kulak vermezdim ama kendi gözlerimle gördüm. Seni gördüm diyorum. Nasıl aksini düşünebilirim? Ama sen hala bana yalan söylemeye devam ediyorsun Neeti. Bunu nasıl yaptığını anlayamıyorum. Benim tanıdığım Neeti asla böyle bir şey yapmaz. O benim dostumdu. Bana asla zarar vermezdi. Beni öldürmeyi bırak. O bir karıncanın bile canını asla alamazdı ama sen...
Evet. Bunu gerçekten yaptım. Seni öldürmesi için birini tutan bendim. Çünkü benim tanıdığım Pari, benim dostum olan Pari böyle biri değildi.
Bakın, burada neler olduğunu gerçekten anlamıyorum ama her ne oluyorsa kesinlikle doğru değil. Onu gördünüz mü?
Ama Pari'yi hiçbir yerde görmediğimi kaç kere söylemeliyim?
Pari'den bahsetmiyorum ben. Sancu'nun karısı Neeti'den bahsediyorum. Onu da uzun zamandır görmedim. Siz gördünüz mü?
Evet gördüm. Onu o doktorla dışarı çıkarken gördüm.
Aman tanrım. O adam gerçek bir doktor bile değil. Belki Neeti'ye bir şey yapmıştır. Hayır hayır, bu olamaz. Gidip kontrol edeceğim.
Ne oldu? Şoke mi oldun? Az önce kendin itiraf etmiyor muydun sen bir katilsin, katilsin diye? O hemşire ve doktorlarla görmüşsün ya beni. Evet, gördüklerin doğruydu. Peki ben bunu kendim itiraf ederken niye bu kadar şaşırıyorsun? Niye karşımda duruyorsun? Bak Pari, bu sahte arkadaşlık yüzünden birbirimizin önünde rol yapmaya daha ne kadar devam edeceğiz ha? Yeter. Bugün bırakalım bunu. Artık rol yapmayı bırakıp gerçek yüzlerimizi ortaya çıkaralım, tamam mı? Bu kadar tiyatro yeter.
Sen benim çocukluk arkadaşımsın değil mi? Beni çocukluğumdan beri tanıyorsun. Ben de seni tanıyorum. Bu yüzden bugün gerçeğin ortaya çıkması çok önemli. Çok yoruldum. Senin davranışların yüzünden kendimi acı çektirmekten yoruldum. Bu arkadaşlık saçmalığından bıktım artık, anlıyor musun? Yeter. Biliyor musun Pari? Çocukluğumdan beri dünya bana karşı ne yaparsa yapsın, Pari'min her zaman yanımda olacağını, bana destek olacağını düşündüm. Ama sen ne yaptın? Sen ne yaptın? Her şeyi alt üst ettin, hayatımı mahvettin. Bugün tüm dünya bana karşı dursa bile o çok güvendiğim dostum da onların tarafına geçmiş bile. Ne düşündün? Ne zannettin? Sen benim hayatımı mahvederken ben hiçbir şey yapmayacak mıydım? Öylece izleyecek miydim? Hayır, hayır. Karşımda böyle heykel gibi durma. Ne oldu? Neden bir şey söylemiyorsun? Az önce tüm sorulara cevap veriyordun. Şimdi ne oldu? Konuşsana.
Ne dedin sen? Hayatını mı mahvettim ben? Ben mi senin hayatını mahvettim? Bunu nasıl düşünebilirsin Neeti? Sen benim her şeyimsin. Eğer bir an için bile sana yanlış yaptıysam bunu neden söylemedin bana, neden? Bana söylemeliydin, beni azarlamalıydın, sorgulamalıydın, her soruyu sorabilirdin. Neden gelip benimle konuşmadın? Pari, bana yanlış yapıyorsun diye neden söylemedin? Neden arkamdan iş çevirdin? Ama sen hiçbir şey söylemeden, hiçbir şey dinlemeden kafanda bir senaryo uydurmuşsun. Neeti bak, dostluk iki taraflıdır, öyle değil mi? Bütün kararları tek başına verme hakkını sana kim verdi? Kendi kafanda tüm kararları almaya ve öylece arkadaşlığımızı bozmaya hakkın yoktu, anlıyor musun beni?
Hayır. Bu arkadaşlığı ben bozmadım. Bu ilişkiyi ben bitirmedim. Benim kocamla evlenip sen bozdun. Ne oldu? Neden sesin kesildi? Niye cevap vermiyorsun şimdi? Az önce konuşmasını biliyordun. Dostluk, arkadaşlık, sevgi falan. Şimdi ne oldu? Neden bir şey söylemiyorsun? Cevap versene. Yoksa gerçek yüzün sonunda ortaya çıktığı için utandın mı Pari? <sighs> Sorun değil, normal. Utanıyor olmalısın çünkü sen dostluk nedir bilmiyorsun. Bir dost hiçbir zaman arkadaşının kocasını elinden almaz.
Ben senin rakibin değilim Neeti.
<laughs> Yeter artık. Beni aptal yerine koyma. Eğer rakibim değilsen o zaman alnındaki bindiği kim için sürdün? Bu bilezikler kimin için? Hangi kocan için Pari? Seni uzun zaman önce terk eden Raciv için mi yoksa şu an hastanede yatan adam için mi?
Neeti! Ne yapıyorsun sen? Canımı alabilirsin ama bu bindiği çıkarmaya çalışma lütfen.
O zaman söyle bana, bu sindur kimin için? Söylesene. Bak, ne oldu? Cevabın yok değil mi? Düşünsene, bir insan en yakın arkadaşına bile gözü kapalı güvenmemeliymiş meğer. Ve ben maalesef bu hatayı yaptım. Gözümün önünde evime girip yuvamı yıktın sen benim. Ailemi elimden aldın. Evimden ayrıldığım zamanı hatırlasana. Hatırlıyor musun? Seni geri getiren, kendi evimde kalmana izin veren ben değil miydim? Bu iyiliğime karşı sen ne yaptın peki? Beni Sancu'yla evlendirdin değil mi? Onunla evlenirken yanı başımdaydın. Onunla evlilik yemini ederken oradaydın. Hayatımda senin kadar utanmaz ve hain bir insan görmedim ben. Biliyor musun? Bu dünyada arkadaşlarını kandıran, arkadaşlarına ihanet eden belki de milyonlarca insan olabilir. Ama o milyonlar arasında senin kadar kötüsü yoktur Pari. Sen arkadaşının aşkını çaldın. Onun kocasını çaldın. Üstelik sen bunun da ötesine geçtin. Benim çocuğumu bile çaldın sen Pari. Bana çok büyük bir kötülük yaptın sen.
Neti sen...
Sus! Sus! Bugün sen susacaksın. Yapmak istediğini yaptın, söylemek istediğini söyledin ama yeter. Bugün konuşma sırası bende ve sen dinleyeceksin, anladın mı? Ayrıca eğer gerçek ortaya çıkacaksa tüm gerçeğin ortaya çıkması daha iyi olur. Tüm sırların ortaya çıkacak. Çünkü sen artık eski Pari değilsin.
Eski Pari yalan söylemek nedir bilmez. Dudaklarından sadece gerçekler çıkardı. Şimdi ise artık bir yalan ustası olmuş. Ve insanları kandırıyor. Hatta en yakın arkadaşını kandıracak kadar uzman olmuş. Ve biliyor musun? Senin yüzünden, senin nitinde. Eski Neeti olmaktan çıktı. Eski halimden eser kalmadı. Senin yüzünden kötü ve mutsuz bir insan oldum. Çünkü sen benden her şeyimi aldın Pari. Kocamı, çocuğumu ve şimdi de benim çocuğumu doğurarak bir kurtarıcı olmak istiyorsun değil mi? Sakın inkar etme. Ama çocuğum için başka bir anne bulacağım.
Hayır Neeti. Bu çocuğu doğurup sana...
Artık o çocuğu istemiyorum. İstemiyorum. Bu yüzden o bebekten bir an önce kurtulacağım Pari.
Neeti ne diyorsun sen? Böyle bir şey yapmayacaksın. O senin çocuğun.
Bunu yapmayı daha önce de denedim. O hastane var ya, doktor çocuğu almak için seni bodrum katına götürmüştü. O benim ve Rakesh'in planıydı. Hatta Rakesh'le evlenmeni planlamak da benim fikrimdi. Her şeyi ben yaptım. Ama biliyor musun, tüm bunları yapmak bana hiç mutluluk getirmedi. Neden mi? Her seferinde senin için üzüldüm çünkü senin kadar kalpsiz biri değilim. Senin yerinde olsaydım Pari, arkadaşımın yuvasını yıkmayı aklımdan bile geçirmezdim. Sadece benim sancımla evlenmedin. Aynı zamanda tüm gerçeği de sakladın. Çünkü benim yerimi almak istedin. Bu evi sonsuza kadar terk etmemi ve Sancu'nun kalbinden çıkmamı istedin. Bu yüzden kendimi kurtarmak için bunu yapmak zorundaydım. Bu kadar alçalmam gerekti. Sancu'nun Rakesh'in pençesinde olduğunu çok iyi biliyordu. Rakesh onu kaçırmıştı ama yine de Sancu ile otelde olduğumuzu söyledim herkese. Bunları yapmak zorunda kaldım. Ve ne zaman seni öldürmeyi planlasam, buna teşebbüs etsem Sancu'nun hayatı tehlikeye giriyordu. Bugün bile senin yüzünden o şu anda hastanede. O levhanın senin üstüne düşmesi gerekiyordu ama hayır, son anda Sancu öne çıktı ve başına bunlar geldi. Bugün de bu durumdan sadece sen sorumlusun.
Affedersiniz. Bu kızı gördünüz mü? Adı Neeti.
Görmedim.
Nereye gitti bu kız?
Sana her şeyi açıkça anlattım Pari ama söylemem gereken tek bir şey kaldı. Hayatımın en büyük hatası seninle arkadaş olmaktı.
ये तेरी मेरी दोस्ती हम तुम एक दूजे के है परछाई।
Eğer çocukluğumda sana arkadaşım demeseydim, sana kardeşim demeseydim, bugün bu kadar pişman olmazdım. Ama derler ki, insan zararın neresinden dönerse kârmış, öyle değil mi? Ha? Bu yüzden de bugün hatamı düzeltmeye çalışıyorum. Anla artık, bugünden itibaren Pari ve Neeti'nin arkadaşlığı bitti. Artık kimse bize Parineetii demeyecek. Parineet ve Neeti olarak ayrı ayrı bilineceğiz.
Neeti. Hayır. Hayır Neeti. Sen benim arkadaşımsın. Benim hayatımsın.
Pari, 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 Pari. Bir yardım edin. Pari ne oldu? Pari aç gözlerini. Pari, kimse yok mu?
Neeti!
Teyze, bilmiyorum.
Ne oldu? Ha?
Pari, Pari, çabuk gelin lütfen.
Çabuk bir tekerlekli sandalye getirin. Hadi.
Yardım edin lütfen.
Aman Tanrım. Ona ne oldu?
Pari lütfen, lütfen. Aç gözlerini lütfen. Lütfen.
Hadi.
Acele edin. Gelin. Lütfen. Lütfen acele edin gelin.
İçeri girelim hadi çabuk. Çabuk olun hadi.
Tamam.
Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.